HobiKod Eğitim kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte QtDesigner kurulumu nasıl yapılır onu göreceğiz. Öncelikle Google'a Qt nokta i o yazıp resmi web sitesine tıklıyoruz. Tıkladığımız bu web sitesi Qt'nin arayüzlerini indirmek için kullanabileceğimiz gayet güvenli bir platform. Buradan inceleyebilirsiniz. Detaylı olarak bilgiler yer almakta. Download Try butonuna basarak indirmeyi başlatacağız. Bunun için ilk önce Go Open Source kısmına gidiyoruz. Burada Open Source ile alakalı bazı detaylara yer vermişler. Bunları inceleyebilirsiniz. Daha sonra sayfanın altında installer için bizi bir linke yönlendiriyor. Burada Qt'nin programlarını indirmek için bir installer yükleyeceğiz bilgisayarımıza. Download butonuna basıyoruz. Link direkt olarak indirebiliyor ya da siz oradaki Here'a tıklayarak da indirebilirsiniz. İndirme tamamlandıktan sonra dosyayı açıyoruz. Bazı izinleri vermemiz gerekiyor. Bunları veriyoruz. Burada mail adresi ve şifre girmemiz gerekiyor. Siz, e, daha önce oluşturmadıysanız web sitesi üzerinden ücretsiz bir şekilde oluşturabilirsiniz. Tamamlandıktan sonra devam diyoruz. Yüklemeleri yapıyor. Burada bekliyoruz. Yükleme tamamlandıktan sonra burada Disable seçebiliriz. Daha sonra Next diyoruz. Qt bölümünden hangi Qt versiyonu indireceksek onu seçelim. Ben Qt beş indireceğim için Qt beş macOS seçeneğini aktifleştiriyorum. Designer Tool zaten otomatik olarak aktifleştirilmiş halde. Bu şekilde bırakıp Next diyoruz. Bunu kabul ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bile dört nokta altmış üç gigabayt yükleme yapacak. Oldukça uzun sürüyor. İnternet hızınıza göre bu hız değişebilir. Tamamlandıktan sonra Qt Designer'a nasıl ulaşabiliriz onu göstereceğim. Spotlight aramasını açıyoruz. Qtcreator yazıp burada gelen seçeneğe tıklıyoruz. Ya da bir başka seçenek olarak da şunu deneyebiliriz. Finder'a gidip burada Qt kısmından da buna ulaşabiliyoruz. Yeni bir proje oluşturalım sizlerle beraber. File kısmından New Project seçiyoruz ve burada Qt'yi seçip Qt Form olarak devam ediyoruz.
Burada Main Window'u seçebiliriz. Projenin ismini değiştirebiliriz ve kaydedeceğimiz yolu seçebiliriz. Ben burada bu proje için yeni bir dosya oluşturmayı düşündüm. Siz de isterseniz Qt tasarımlarınızı bir dosya içerisinde tutabilirsiniz. Burada Continue deyip bu adımı OK deyip devam edebilirsiniz. Karşımıza böyle bir arayüz çıkıyor. Burada PyQt ve C plus plus'ta kullanabileceğiniz arayüz tasarımlarınızı yapabiliyorsunuz. Gerçekten kullanışlı bir arayüz. Alıştıktan sonra çok basit gelecek. Sol tarafta zaten sürükle bırakla bütün elemanları kolaylıkla taşıyabiliyorsunuz. Yönetimi oldukça kolay ve ayrıca da yaptığınız şeyleri görsel olarak görmek sizin için ayrı bir avantaj sağlıyor. Sağ tarafta hangi sıralamayla yer aldığını da görüntüleyebiliyorsunuz. Alt pencerede ise bizim bu elemanların özelliklerini değiştirebileceğimiz kısım yer alıyor. Örneğin bir label koyalım ve buna bir isim verelim. Bu yazdığımız tekstin bütün özelliklerini sağ taraftaki menüden değiştirebiliyoruz. Yazı boyutu ve stilini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Bu videomuzda sizlere QtDesigner kurulumu ve basit bir projeyi nasıl oluşturabileceğimizle alakalı bir video çektik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.